Merhaba, bu videomuzda Asus R O G serisi Maximus dokuz Formula Z iki yüz yetmiş anakart tanıtıyoruz. Anakartımızı yakından tanıyacağız. Bütün teknolojik bileşenlerinden bahsedeceğiz ama, e, öncelikle yeni bir teknolojik gelişmeden bahsetmemiz gerekiyor. Şimdi videonun çekildiği tarihten, e, hemen birkaç hafta öncesinde Intel Kaby Lake yedinci nesil işlemcilerini tanıttı. Bu işlemcilerin içerisinde, e, hepimizin yakından bildiği ve takip ettiği i üç, i beş ve i yedi işlemcilerde mevcut. A, ve bu işlemcilerde, yani saymış olduğum işlemcilerde yeni güncellemelerle karşımıza çıktı. Ve doğal olarak tabii ki bu işlemcilerin özelliklerini, e, başarılı bir şekilde kullanacağınız yeni güncellenmiş anakartlar şu an raflarda yerini almaya başladı. yedinci nesille ilgili söylememiz gereken en önemli gelişmelerden bir tanesi daha önceki nesillere nazaran overclock performansının çok daha hızlı olması ve bu performansa çok daha kısa sürede ulaşabiliyor olması. Tabii ki bu imkanlardan, bu teknolojiden, bu, e, yenilemeden faydalanmak için de güçlü anakartlara ihtiyacımız var. Şimdi bu nesil yeniliğinin haricinde baktığımızda aslında en önemli özelliği buradaki anakartın, e, Z iki yüz yetmiş zaten Intel'in, e, en üst seviyedeki yonga seti. Ama burada Maximus dokuz Formula ise Asus'un bu yonga setine kattığı ekstra teknolojiler ve Formula serisinin getirmiş olduğu standartlar ve teknolojileri de barındırmasıyla aslında raflarda bulabileceğiniz bu videonun çekildiği tarih itibariyle en üst seviye anakart anlamına geliyor. Şimdi anakartın teknolojik bileşenlerinden bahsedeceğiz. Anakartın bize getirmiş olduğu yeniliklerden bahsedeceğiz ama öncelikle şöyle bir elimize alıp, e, biraz önünde saygıyla, e, bir duruyoruz. Niye? Çünkü yapı itibariyle, fiziki şeması ve mimarisi itibariyle de şöyle önünü ve arkasını gösterdiğinde de çok iyi anlayacaksınız. Oldukça başarılı ve oldukça dayanıklı bileşenlerden oluşuyor. Teknolojisi zaten bugün baktığınızda overclock olarak, overclock'ta en son noktaya, en uç noktaya getirmenize imkan sağlıyor. E, hatta bu tip anakartlarla, e, Maximus dokuz Formula gibi anakartlarda, e, bazı, e, kullanıcıların rekor denemeleri oluyor. İşte o rekor denemeleri, e, bu anakartta ve bu anakartın sahip olduğu bileşenlerde. Şimdi bu anakartın bu performans sağlayabilmesi için, daha doğrusu teknolojik bileşenlerin bu performansı sağlayabilmesi için sahip olması gerektiği gereken birkaç parametre var. Bunlardan en önemlisi bu teknolojik bileşenlerin mümkün mertebede serin ve soğuk tutulması. Bunun için de Asus dünyaca ünlü sıvı soğutma sistemleri üreticisi E K W B ile çalışmış ve Bu anakart direkt aldığımız halde kutu içerisinden çıktığında buradaki bileşenleri soğutmak için sıvı soğutma sistemi entegre edilecek halde elimize ulaşıyor. Bu da şu demek oluyor, siz bu performanslara çıkmak istiyorsanız ve bu bileşenleri soğuk tutmak istiyorsanız hala hazırda burada görmüş olduğunuz sıvı soğutma ünitesi raflarda bulabildiğiniz bütün ve buradaki soketlere, buradaki sokete uyan ölçülerdeki bütün sıvı soğutma sistemleriyle çalıştırılabilir bir şekilde karşımıza çıkıyor. Şimdi kartın fiziki yapısında soğutma sistemi haricinde baktığınız zaman tamamen bitmiş bir ürünle karşı karşıyasınız. Bu da ne anlama geliyor? Arka ve ön tarafında buradaki bileşenleri koru, korumak için ve aynı zamanda Asus'un o çizgisini e, bir nebze daha yansıtabilmesi için tasarım anlamında ve güvenlik anlamında ve uzun ömür anlamında materyaller ve parçalar kullanılmış. En başta söylediğimiz gibi zaten Z iki yüz yetmiş yongası e, en üst seviye baktığınız zaman yonga seti olarak karşımıza çıkıyor. Artı olarak burada yedinci nesil işlemci kullanmanız dahilinde buradaki D D R dört RAM'ler, bu bellek gücü dört bin megahertz'e kadar çıkabiliyor. Hatta dört bin megahertz plus, e, ifadesiyle dört bin megahertz'in de üzerine rahat bir şekilde çıkabiliyor. Bu korumayı ve bu kaplamayı sadece anakartın ön ve arka yüz-, yüzeylerinde değil, aynı zamanda bağlantı noktalarının olduğu bölgede de kullanmış. Yine özel bir kaplamayla. Peki bağlantı noktalarına gelip baktığımızda, e, oldukça zengin çeşitliliğe sahip bağlantı noktalarını görebiliyorsunuz burada. E, Type-C üç nokta birden normal, e, standart üç nokta bir portlara, üç sıfır U S B portlardan yine her zaman anakartlar üzerinde olmazsa olmazlardan U S B iki sıfır portları görebiliyorsunuz. Bu Type-C üç bir ve normal standart üç birin üzerinde bulunan Ethernet bağlantısıyla kablolu bir şekilde tabii ki internet bağlantısını gerçekleştiriyorsunuz. Ancak burada güzel bir avantaj, büyük bir artı var. Şurada görmüş olduğunuz iki anten yuvası Wi-Fi A C destekli kablosuz bağlantıya da imkan sağlıyor anakart üzerinden. Kutu içerisinden zaten gerekli anten, uygun anten çıkıyor. Bunun bağlantısını da oldukça basit bir şekilde gerçekleştiriyorsunuz. Peki bu antenlerin yanında bulunan iki adet tuş. Biraz uzakta kaldığınız için görmüyor olabilirsiniz belki ama canlı, e, videodan belki giren fotoğraflardan çok daha dikkatli bakabilirsiniz. İki adet tuş var. Bir tanesi Clear C M O S, diğeri de Flashback. Bu tarz anakartlarda bu kartların tabii ki, e, ana unsurlarından biri overclock yapması. E, bu overclock işlemini gerçekleştirdiğimizde belki, e, bazı noktalarda bazı şeyler tam istediğimiz randımanda gitmedi, sistemi açamadık. İşte burada tekrar BIOS ayarlarına girmek yerine tek bir tuşla bu ayarları resetleyebiliyoruz.
Peki diğer tuş ne işe yarıyor? Hemen bu e, Clear e, C M O S'un altında bulunan tuş ne işe yarıyor? Flashback tuşu. A, direkt olarak yazılımı e, güncellemek istediğinizde, BIOS yazılımını güncellemek istediğinizde bilgisayarın BIOS e, sistemine girmeden flash diski takıyorsunuz ve tek bir tuşla bu yazılımın güncellemesini yapabiliyorsunuz. Buna benzer e, anakartın üzerinde dahili düğmeler mevcut. E, bunlardan üçü de hemen anakartın tabanında bulunuyor. Bir tanesi Memoc dediğimiz e, direkt olarak belleklerin uyumlu olup olmadığını test etmeniz için gerekli olan tuş. Diğer düğme ise Safe Boot Button dediğimiz ve sisteminiz açılmadığı takdirde yine bir şeyler ters ve yanlış gittiğinde sisteminiz açılmadığında bu tuşa basarak sisteminizi açılır bir hale getiriyor. Bir diğer tuşsa bu üç tuştan en sonuncusu beyaz olan da Retry, yani adı üzerinde de tekrar denemek için gerekli olan tuş. Ee, az önce söylediğimiz gibi sistem ayarları yaptın, yaptınız ama ters giden bir şeyler var, açılmadı ama e, bunu tekrar resetlemek yerine retry diyerek yine aynı ayarlarda sistemi açmayı deniyorsunuz ve eğer zaten orada retry'da da e, yerine oturursa bazı şeyler diyorsunuz ki tamam, sistem okey çalışıyor ve halihazırda akışa devam ediyor. Bu tuşların haricinde hemen sağ tarafına gittiğimizde yine çok uzak olduğu için göremiyorsunuz ama detay fotoğraflardan görebileceksiniz. Ee, burada bir tuş daha var. On off, slow mode on off. Peki bu ne işe yarıyor? Ee, yine çok yüksek hızlara çıktınız, overclock yaptınız. Ama belli bir sistemde bir stabilizasyon problemi var. İşte bu probleminin önüne geçmek için de bu modu açtığınızda yavaş yavaş e, uygun olan hıza gelerek e, en ideal noktada e, bu mod açıkken, tabii ki bu tuş açıkken en ideal noktada sistemi çalıştırmaya devam ediyor. Şimdi bu tuşlar haricinde burada yine iki adet tuş ve bir adet de minik bir e, L E D ekran mevcut. Bu ek ekranda e, çok eskiden bilgisayarı e, bilgisayar tarihini yakından takip edenlerin hatırlayacağı bir panel aslında bu. E, niye böyle diyorum? Çünkü burada e, deneme yaptığınızda belli işte e, noktalarda bağlantılar gerçekleştirdiğinizde hatalar olabiliyor. O hataları size gösteren bir panel bu. Burada hataların numarası yazıyor ve kitapçıktan o hataların ne olduğunu anlayıcı ve açıklayıcı bir şekilde okuyabilir ve oradan o hatanın üzerine gidebilirsiniz. Hemen bu panelin altında da yine iki adet tuş var. Bir tanesi açma kapama, diğeri de reset tuşu. Ee, yani bilgisayarı açarken normalde kasa üzerinden yaptığımız bu işlemi anakart üzerinden gerçekleştirebiliyorsunuz. Bunun nedeni de e, kimi kullanıcılar kasa içinde değil, kasanın haricinde açık bir alanda tutmak istiyorlar anakartlarını. Direkt olarak buradan açma kapama ve reseti gerçekleştirebiliyorsunuz. Anakarta bağlayabileceğimiz bileşenler, en önemli bileşenler. Burada tabii ki şöyle güzel bir nokta var. Bu anakartın üzerine bağlayabildiğiniz bütün bileşenleri En son hızda ve en yüksek performansta kullanabilirsiniz. Buna örnek vermemiz gerekirse önemli bileşenlerden biri ekran kartı, hatta ekran kartları. Niye ekran kartları diyorum? Çünkü e, S L I destekli ve ayrıyetten Crossfire destekli ekran kartlarını anakart üzerine entegre edebiliyorsunuz. Bunları da gerçekleştirirken buradaki P C I Express X on altı güçlendirilmiş slotları sayesinde ağır, fiziki anlamda ağırlık içeren ekran kartlarında uzun vadeli slotlara zarar vermeden uzun ömürlü kullanmasına imkan sağlıyorsunuz. Depolama birimleri bağlantı noktasına baktığımızda standart olarak SATA altıyı görüyorsunuz. Artı olarak bir de iki adet M iki S S D M iki bağlantısını destekliyor. Bu M iki bağlantılarının ikisi de dört x hızında rahat bir şekilde çalışıyor. İlerleyen zamanlarda Intel'in karşımıza çıkartacağı Optane teknolojisi de e, yedinci nesil işlemci kullanılmak şartıyla da bu anakartın yonga setinde destekli bir şekilde sizi hazır bir şekilde bekliyor. Anakartın üzerinde oldukça başarılı ve performanslı bir şekilde size ses sunan Supreme F X ses desteği mevcut. Bu e, ses desteğini arzu ederseniz kulaklık amfisi sayesinde kulaklıktan oldukça başarılı ve temiz bir şekilde alabiliyorken, arzu ederseniz de optik ses çıkışı sayesinde bağlanabilecek olan her türlü dijital ve optik sesi destekleyen cihazda oldukça temiz ve güçlü ses alabilirsiniz. Asus'un yeni nesil anakartlarda kullanmış olduğu iki e, önemli teknolojiden bahsetmek istiyoruz size. Birincisi Asus Aura Sync, ikincisi de e, üç D Print desteklemesi. İleri düzey oyuncu ekipmanlarında kulaklığı, klavyesi, mouse'u, ekran kartı gibi bileşenlerin hepsine baktığımızda aslında e, hepsinin üzerinde artık e, birazcık da göze hoş gözükmesi ve dizayn anlamında farklılık yaratmak için R G B ledler bulunuyor. İşte bu teknoloji sayesinde, yani Aura Sync, yani bu e, teknolojiyi, bu ışıkları, bu ledleri senkronize bir şekilde hepsini ayrı ayrı kendi başına, kendi programlamasıyla e, farklı renklerde, farklı ışık yanma yapılarında, tabii ki e, cihazın izin verdiği ölçülerde e, tek bir noktadan, tek bir programdan kontrol edebiliyorsunuz artık. E, sadece bunda da bitmiyor. Artı olarak bu görmüş olduğunuz e, kablo bağlantısıyla kasanın içerisinde e, kullanmış olduğumuz ekstradan şerit ledler mevcut biliyorsunuz ki. E, bu ledlerin de, yani sadece direkt olarak Asus'un e, ürünleri üzerinde değil, sizin harici olarak almış olduğunuz e, ledleri de bu program sayesinde senkron bir şekilde oldukça başarılı ve oldukça kontrollü, rahat bir şekilde kullanabiliyorsunuz.
Bu bahsetmiş olduğumuz L E D teknolojisi hepimizin aslında hakim olduğu bir teknoloji. Kullanmasak bile illaki bir kullanıcı bir şekilde bir kasa içerisinde bir bilgisayar kullanımında görmüşüzdür ama üç D print birazcık daha yeni aslında. Hatta e, Asus bu anlamda öncülük ediyor. üç D print'te değil, anakartlar üzerinde üç D printin kullanılması üzerinde öncülük ediyor. Peki bunu nasıl gerçekleştiriyor? Asus anakartınızı çok ileri düzeyde kişiselleştirmenize ve bazı fonksiyonlar eklemenize izin veriyor. Bunu nasıl gerçekleştiriyor? Ee, burada bu kişiselleştirme için gerekli olan parçaların şemasını, e, bütün anakartın şemasını değil ama anakart üzerinde anakartın modeline uygun bir şekilde size bu şemayı e, veriyor. Siz de bu şema üzerinden arzu ederseniz üç D print yapan bir merkeze gidiyorsunuz ve diyorsunuz ki ben burada görmüş olduğunuz, bu şemada görmüş olduğunuz ölçeklerde, boyutlarda parçalar üretmek istiyorum diyorsunuz ve o parçaları üretiyorsunuz. Bu sayede size Asus'un kendi şeması geldiği için, bu mimariden gelen bir şemayı verdiği için de direkt olarak o parça anakartın üzerine yüzde yüz kusursuzlukta uyum sağlıyor. Ee, bu bahsetmiş olduğumuz planların tamamı Asus'un kendi internet sitesinde var. Buradan download ederek e, size uygun kullanmak istediğiniz şemalarda parçaları bastırabilirsiniz ama eğer ki birazcık yeteneğiniz varsa ve uğraşmak istiyorsanız da e, tabii ki kendi parçalarınızı da print ettirebilir ve anakartın üzerinde belli noktalarda kullanabilirsiniz. Videonun başından bu yana anlatmış olduğumuz bütün her şey aslında Maximus dokuzun ne kadar ileri seviyede bir anakart olduğunu ve bu anakarta takılacak, bağlanacak olan her türlü teknolojik e, bileşenin oldukça ileri seviyede kullanılmasına imkan sağladığını gösteriyor. Gerek var olan e, sıvı soğutma sistemi olsun, gerek var olan teknolojik bileşenlerin, soketlerin e, uzun ömrü, dayanıklılığı ve sağlamlığı olsun, e, standart overclock'un da üzerine çıkabilmenize oldukça imkan veriyor. Eğer siz de bu tarz çok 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 ileri bir teknolojiye sahip olmak istiyor ve bu güçlere, bu overclock değerlerine sahip olmak istiyorsanız işte size çözüm olacak ve bunu performanslı bir şekilde durmadan güçlü bir şekilde sağlayacak olan bir anakart arıyorsanız da Maximus dokuz Formula istediklerinizde oldukça güçlü bir şekilde cevap verecek.